Hocam bindireceğim mi? Her yere bindireceğim, dur. Vuracağım mı? Hocam kıracağım mı belimi? Bir dakika dur. Dur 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 dur. Kaçacağım ya ben. Kaçacağım, evet. Kaçacağım. Ondan sonra onu alacağım. Oh. Buraya vuracağız artık ya. Onun suyu ısındı. Onu da vuracağız. Süreceğiz. Geleceğiz. Şah çekti. Kapatacağız. Basacağız. Bitmedi mi oyun? Bitmedi mi? Bitmiyor mu oyun? Bitmiyor mu? Mat hocam! Mat hocam, eller havada, eller havada, bitiyor bu oyun. İşte bu. Bu. Allah'ım işte bu. Böyle bir sanat eseri yok. Bunu Picasso bile çizebiliyor mu acaba? Araştırmak lazım. Çizerim. Picasso. Duy sesimi.